Gökyüzündeki komşumuz Ay, binlerce yıldır insanlığı büyülüyor. Eski kraterler ve geniş düzlüklerle dolu tanıdık yüzüne bakıyoruz. Ancak Ay'ın bir yüzü daha var, gizemini koruyan gizli bir yarım küre. Ay'ın bu karanlık yüzü, eş zamanlı dönüş nedeniyle dünyadan sürekli olarak atvirnota. 1959'da Sovyet uzay aracı Luna 3'ün ilk bulanık görüntüleri gönderene kadar görüşümüzden gizli kaldı. Bu görüntüler, tanıdık yakın taraftan çok farklı bir manzarayı ortaya çıkardı. Uzak taraf, daha az sayıda yoğun bir şekilde kraterlerle kaplıdır. Görünümdeki bu farklılık bilimsel araştırmayı hızlandırdı. Bu keşfedilmemiş bölgede hangi sırların gizli olduğunu, Ay'ın uzak yüzü spekülasyonlar için verimli bir zemin haline geldi. Dünya dışı yaşam kanıtlarını barındırıyor olabilir mi? Gizli askeri üsler var mı? Ay'ın karanlık yüzünün gizemlerini araştırırken bize katılın. Ay'ın uzak yüzünün gizli doğası, bazılarının buranın gizli operasyonlar için mükemmel bir yer olabileceğine inanmasına yol açtı. Komplo teorileri, meraklı gözlerden uzak, gizli askeri üslerin ve gizli hükümet tesislerinin fısıltılarıyla doludur. Alternative Thinker, bazı savunucular, kanıt olarak doğrudan gözlemin olmamasına işaret ederek, güçlü teleskopların dünya tabanlı faaliyetleri tespit edilmeden izlemek için kullanılabileceğini öne sürüyorlar. Bir ay askeri üssü fikri gerçekçi görünmeyebilir, ancak olasılık alanının tamamen dışında değil. Ayın uzaydaki stratejik konumu, atmosferinin olmamasıyla birleştiğinde, belirli gözetim türleri ve hatta silah konuşlandırması için avantajlar sağlayabilir. Ancak, böyle bir üssü kurmak ve sürdürmek çok büyük lojistik zorluklar ortaya çıkaracak ve eşi görülmemiş bir ölçekte uluslararası işbirliği gerektiriyor. Şimdiye kadar, Ay'ın uzak tarafında askeri üslerin veya gizli tesislerin varlığını destekleyen güvenilir bir kanıt yok. Böyle bir girişimin maliyeti ve karmaşıklığı, böyle zorlu bir ortamda çalışmanın doğasında bulunan risklerle birleştiğinde, bunu olası olmayan bir senaryo haline getiriyor. Bununla birlikte bilinmeyenin cazallığı, bu tür teorilerin muhtemelen devam etmesini sağlıyor. Bazı teorisyenler, Ay'ın uzak yüzünün eski uzaylı uygarlıklarının kanıtlarını taşıyor olabileceğini öne sürüyor. Ay'ın dünyaya göre boyutunun ve yörüngemizdeki görünüşte hassas konumunun gibi alışılmadık özelliklerine onun yapay bir nesne olabileceğinin kanıtı olarak işaret ediyorlar.
Conspiracy theorist, hatta bazıları bu iddialar genellikle bilim camiası tarafından reddedilmesine rağmen, Ay fotoğraflarında yapay yapılar tanımladıklarını iddia ediyor. Eski astronot teorisini savunanlar, bu varsayımsal dünya dışı varlıkların Ay'ı bir operasyon üssü olarak kullanmış ve geride görüşümüzden gizlenmiş kalıntılar ve eserler bırakmış olabileceğini öne sürüyorlar. Uzak taraf, izolasyonu ve doğrudan gözlemin olmamasıyla bu tür kanıtları gizlemek için ideal bir yer olacaktır. Historian ilgi çekici olsa da, Ay'da eski astronotlar fikri oldukça spekülatif kalıyor. Bu iddiaları destekleyecek hiçbir bilimsel dayanak yok ve fotoğraflarda tanımlanan yapıların çoğu doğal jeolojik oluşumlar olarak açıklanabilir. Bilim insanlarının büyük çoğunluğu, Ay'ın oluşumunun ve özelliklerinin doğal süreçlerle açıklanabileceği konusunda hemfikirdir. Ay'da gelişmiş uzaylı uygarlıklarının varlığı son derece düşük bir olasılık olsa da, mikrobiyal yaşam arayışı aktif bir bilimsel araştırma alanıdır. Ay kutuplarındaki kalıcı olarak gölgeli kraterlerde su buzunun keşfi, bu aşırı ortamlarda mikrobiyal yaşamın var olabileceği yönündeki spekülasyonları artırdı. Scientist, milyarlarca yıldır güneş ışığından korunan bu kraterler, potansiyel olarak erken yaşamın kalıntılarını barındırabilir veya hatta ekstremofil organizmalar için bir sığınak sağlayabilir. Aşırı soğuk ve atmosfer eksikliği, herhangi bir yaşam formu için önemli zorluklar yaratacaktır. Ancak su buzunun keşfi bir umut ışığı sunuyor. Space Enthusiast, gelecekteki ay görevlerinin bu kutup bölgelerini daha ayrıntılı olarak keşfetmesi planlanıyor. Bu görevler, geçmiş veya şimdiki yaşamın belirtilerini arayacak, buzun bileşimini analiz edecek ve biyolojik imzaları arayacak. Ayda mikrobiyal yaşamın bile keşfedilmesi, yaşamın kökenlerini ve evrenin başka yerlerinde yaşam olasılığını anlamamız için derin etkiler yaratacaktır.